Merhaba, bugün sizlerle 2021-2022 MEB İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Dersi Mart ayı örnek sorunun çözümüyle beraberiz. İsterseniz hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda 4 tane öncül verilmiş ve buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Mustafa Kemal'in işgaller karşısındaki düşünceleri şöyledir. Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun onlara bütün ulusça silahlı olarak karşı çıkmak ve onlarla savaşmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gereklerini ilk günde açıklamak elbette yerinde olamazdı. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ve olaylardan yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak ve adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Buna göre 1. Vatanın bir bütün olarak savunulması gerektiğini belirtmiştir. Evet arkadaşlar, burada birinci soruda tüm ulusça dediği için bir doğru. Egemenliğin millete ait olduğu vurgulanmıştır. Hayır, şu anda burada herhangi bir şekilde böyle bir vurguyu göremedim. Mücadelenin belirli bir plan dahilinde yürütülmesi gerektiğini savunmuştur. Tabii ki planlamak gerektiğinden bahsetmiş. 3 de var. Türk halkının işgaller karşısında bilinçlenmesini amaçlamıştır. Tabii ki en sonunda da yapması gereken bu. 1, 3 ve 4, yani cevabımız C şıkkı. İkinci soruda bu gibi sorularda önce soru kökünü okumamız bize avantaj sağlayacak. Verilen bilgiye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? İsmet Bey 1. İnönü Savaşı ile ilgili meclise şu telgrafı göndermiştir. Askerlerimiz bugün de aralıksız devam eden düşman taarruzlarını bir an gerilemeksizin göğüslüyorlar. Yunanlıların ilerlemesine imkan bırakmıyorlardı. Şüphesiz ki ordumuz bu taarruzlar karşısında ağır zayiat veriyor. Ama canından aziz bildiği kutsal vatan topraklarını her ne pahasına olursa olsun müdafaa etmekten geri kalmıyordu. En nihayet tükenen ve gücü kırılan düşman oldu. 2 gündür devam eden taarruzlarından bir başarı elde edemeyeceğini anladı. Artık bu safhada onlar için yapılacak bir şey vardı: geri çekilmek. Burada arkadaşlar hangi çıkarım yapılabilir? Milli mücadelenin askeri safhası sona ermiştir. Hayır. Yunan ordusu Anadolu'yu boşaltma kararı almıştır. Yine bilgi yoktur böyle bir bilgi. Başarılı bir savunma yapan Türk ordusu zafer kazanmıştır. Evet. Cevabımız C şıkkı olacak. Türk ordusu kısa sürede kayıplarını telafi etmiştir. Hayır. Böyle bir bilgiye ulaşılamaz. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruda buna göre aşağıdakilerin hangisinin gerçekleştirilmeye çalışıldığı söylenemez diyor. Olumsuz soru köklü.
17 Şubat 1923'te İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. 1. Ham maddesi yurt içinden temin edilen sanayi dalları kurulmalı. 2. El işçiliğinden ve küçük imalattan büyük imalathanelere geçilmelidir. 3. Devlet özel sektör tarafından gerçekleştirilemeyen yatırımlara öncülük etmelidir. Ve 4. Yerli malı kullanılmalı ve israftan kaçınılmalıdır. Buna göre yerli fabrikaların kurulmasını sağlamak, evet kesinlikle var. Ham madde ithalatını teşvik etmek, ithalat almak demektir. Tam tersine 17 Şubat 1923'te alınan kararlarla yerli malı kullanılmalı. Yani daha doğrusu ham maddesi yurt içinden temin edilen sanayi dalları kurulmalıdır diyor. O yüzden ham maddeyi ithalatını teşvik etmiyor. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda Mustafa Kemal'in bu sözleriyle aşağıdakilerin hangisine vurgu yaptığı söylenemez. Yine olumsuz soru köklü. Biz memleket halkı, kişi ve çeşitli sınıf mensuplarının birbirlerine yardımlarını aynı kıymet ve nitelikte görürüz. Hepsinin menfaatlerinin aynı derecede ve aynı eşitlik duygusu ile karşılanmasına çalışmak isteriz. Bu şeklin milletin genel refahı, devlet bünyesinin sağlamlaştırılması için daha uygun olduğu kanaatindeyiz. Bizim düşüncemizde çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, asker, doktor, kısacası herhangi bir sosyal müessesede çalışan bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir. Devlete bu anlayış ile azami yardımcı olmak ve milletin güvenci ve iradesini yerine sarf edebilmek bizce bizim anladığımız anlamda halk hürriyeti idaresi ile mümkün olur. Bu sözleriyle hangisine vurgu yaptığı söylenemez diyor. Milli egemenlikten bahsetmiştir. Tabii ki birlik ve beraberlikten ve toplumsal dayanışmadan bahsetmiştir. Ama tam bağımsızlıkla alakalı herhangi bir cümle sarf etmemiştir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Beşinci soruda aşağıda milli varlığa düşman cemiyetlerden bazıları verilmiş. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ve Wilson Prensipleri Cemiyeti. Bu bilgilere göre bu cemiyetlerin hangilerine ters düştüğü söylenebilir diyor. 3 tane de öncül verilmiş. İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Osmanlı Devleti'nin İngiltere'nin koruması altında varlığını devam ettirmek gerektiğini savunmuştur. Yani Osmanlı Devleti İngiltere'nin manda ve himayesine girecek. Tabii ki İngiltere'de Osmanlı Devleti'ni sömürmeye devam edecek.
Wilson Prensipleri Cemiyeti, ABD gibi güçlü bir devletin koruculuğunda Osmanlı Devleti'nin kurtulabileceği düşüncesini savunmuştur. Yine manda ve himaye altına girecek Amerika'nın ve Amerika yine Osmanlı Devleti'ni sömürmeye devam edecek. Bu bilgilerden hangisine ters düştüğü söylenebilir. Şimdi manda ve himayeden kesinlikle bahsedilmiş ve tabii ki manda ve himaye eşittir sömürgecilik olduğu için sömürgecilikten de bahsetmiştir. Ama burada tabii ki bağımsızlık düşüncesine ters düşer. O yüzden cevabımız A seçeneği.